Evet arkadaşlar, bu sefer beraber Lazali'yi izleyeceğiz. Hadi bakalım.
Kötüyüm yani.
Lazali. Laz da Lazali.
Arkadaşlar bu videoya 75.000 like atarsınız diye düşünüyorum. Gerçekten çok iyi olacak ve direkt olarak başlayalım bakalım.
Evet.
Brawl Talk diyor. Voice chat, vay sesli chat. Direkt başlasın bakalım burada ne var? O deneme mağarası güncellensin diyor. Yani botları biz kendimiz seçebilelim, bot ekleyebilelim, robot ekleyebilelim. Burada kamp testi olsun, burada trick shot denemesi yapabilelim falan filan. Yani böyle kompleks bir yer olsun diyor deneme mağarası. Fena fikir değil.
Güzel.
Brawler pinleriyle alakalı bir yer. Slot 2'yi düzenleyebiliyoruz.
Oh.
3'ü 4'ü düzenleyebiliyoruz. Bu şekilde bir ekranda düzenleyelim diyor. Burada dikkatimi çeken voice chat bak. On off voice chat, yani sesli chat anlamına geliyor sanırım. Ve anlatmaya başladı. Max konuşuyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. Oyun içinde konuşuyor sanırım. Aynen. Güzel olmaz mı ya? Gerçekten çok iyi olur bence. Burada Eskişehir'i diyor, skin fikrini vermiş yani ve ücretsiz bir skin olarak bunu görmek istiyormuş oyunda tasarımcı.
Ha. Eski şeyinin kostümü olmuş.
Ha diyor ki çıkarmadığımız karakterleri dostluk maçında denensin artık yani diyor yani hani hiç oynayamıyoruz onlarla diyor. Mantıklı olabilir ya. Aynen denense iyi olabilir. Vay bak bu çok iyi. Kulüp Trophy Road yani kulüp kupa yolu.
Ya zaten şu bir doğru.
Kulüp
Zaten Supercell kulüplerle ilgili bir şeyler yapmayı düşünüyor.
elde ettiğin başarılarda sana güç puanı, mega kutu, ne bileyim elmas gibi şeyler verebilirmiş.
Böyle kulüplerle ilgili güzel şeyler falan.
Fena değil. Bir soygun haritası. Yani böyle bir soygun haritası tasarlamışlar. Ve bir karakter, Flowmni Fighter, dövüşlü bir karakter ve epic yani destansı bir
Ya ben geliyorum. Geldim.
gözükmüyor aynen iyi gibi. Çok iyi bir İngilizcem yok ama bir portal kuruyormuş galiba bu ve sadece yani senin arkadaşların o portaldan içeri giriyormuş bu karakterde. Enteresan, portal kuran bir karakter. Güzel.
Ya ben
Duel diyor yani düello, birebir oyun modları falan, iki oyuncuyla beraber oynanan oyun modları. Bu oyun modlarından sonra kupa kasılacak galiba. Bizim Mor Cennet'te yapmış olduğumuz şey gibi değil. Kupa kasılan birebir maçlar. Burada pinler 150 el altına, ne bileyim 300 altına, 500 altına satılsın falan filan diyor. Pinlerin özelliğine göre bazıları destansı, bazıları işte gizemli pinler. Nani'nin atış efektlerinin değişmesi üzerine oyun içerisinde pin dışında nice atak, güzel atak, topu bana ver, koş, topu tut, süper top falan filan gibi şeyler böyle yazışabiliyorsun yani arkadaşınla maç esnasında. Bence çok iyi olur. Bence ilk video başarılıydı. Bakın bu Brawl Talk'ta ne var? Maç esnasında sadece 4 tane değil.
böyle video çekiyorum.
Bir tane daha butona bastığın zaman daha fazla böyle pin falan, emoji falan atabiliyorsun.
Ha. Bu Supercell nasıl kuruyorlar?
Yani gereksiz bence, 4 tane yeter. Oyuna altın shop gelsin diyor. Yani gerekli mi pek emin değilim.
Ah.
Çünkü zaten normal kostümlerin arasına da bunlar geliyor.
Hakan'ın yeni kostümü.
Zaten kimse doğru dürüst alamıyor. 10.000, 25.000 altın. Onun yerine karakter güçlendirirler bu altınlarla. Özellikle koyulmasına gerek yok bence. Kupa yolunda 16.000 kupada böyle random bir kostüm.
Orada video uzun.
30.000 kupada 80 taş.
Ve 50.000 kupada kendi ödülünü seçebileceğin bir yer. Çok iyi ya. Choose your prize. Vay be. Trade token diye bir şey gelsin diyor. Kutularda %3 ihtimalle çıksın diyor. Bir token'a 30 gemlik kostümler değiştirilsin.
Ama %3.
2 token'a 80 taşlık, 3 token'a 150 taşlık kostümler değişsin diyor. 2 token karşılığında köpek balığı Leon'u verip bu Barley'i alabiliyorsun yani.
Yo, ben Leon'u vermem.
Değişik. Değişik. Arkadaşınla mı acaba değiştirme yapabiliyorsun? Onu anlayamadım da. Galibiyet esnasında emoji fırlatmak, değil mi? Emoji atmak. Yani gereksiz ya. O kadar da emoji kullanımına gerek yok bence ya. Brawl Pass'i 50.000 yıldız puanına veya 169 50.000 yıldız puanı çok yalnız.
Ya çok güzel oluyor.
Gerçekten çok. Yani hani kolay değil 50.000 yıldız puanını yapmak. Bence daha düşük olabilirdi ama geçerli bir fikir olduğunu düşünüyorum. Burada 4. sezon Rosa'nın okulu diyor. Bence Rosa'nın okulu değil.
He.
Rosa'nın ormanı, Rosa'nın bahçesi olsa daha iyi olur bence. Rosa çünkü orman karakteri. Üçüncü videodan gidiyoruz ve gerçekten şimdiye kadar böyle çok mantıksız şeyler yok.
Ben parası mı?
Candy Rush modu. Yani elmas kapmaca arasında ne farkı var?
Ya da sen insan.
Bence gereksiz ya. Aa, bu otomatik karakter Winnie. Lan oğlum ne kadar Leon'a benziyor. Kurtaran Leon'a benziyor lan. Oo, bak bu çok iyi işte. Yani kutu yerine 3 elmas. 3 elmas var ya, insanlar ne kasar kutu ha. Üf. Yani buradaki görevleri tamamlamak için her şeylerini verirler şuradaki 3 elmas için. 100 büyük kutu yerine 300 elmas almış gibi olacaksınız yani. Çok iyi. Fazla iyi. He, yükseltmek için 30 altın veya 60 yıldız puanı verilebiliyormuş. Yani gerekli mi gereksiz mi onu yorumlara zaten yazarsınız siz. Yeni kutu Happy Halloween yeni karakter.
Hemen öyle kaldım. Ne?
Hadi başlasın bakalım neler geliyormuş. Yeni kutu. Kutunun ismi rastgele kromatik karakter %33, %33, %33.
Oha, yeni kutu.
Kromatik karakterler rastgele. Sadece kromatik karakter veren bir kutu. Vay be. Ya bu gerçekten gelsin. İnsanlar kulüp dağıtmaktan, tekrar toparlanmaktan sıkıldı. Change name.
Ne oldu mı?
Kulüp ismini değiştirmek ya. Bence gelmeli. Bilmiyorum. Aa, savaş topu 2 golde mi bitsin, 3 golde mi bitsin? Modları ayırmış. Aynen. Biraz uzasın isteyenler 3 gol seçebilirler. Oha! Lobiye müzik ekleyebiliyorsun.
Her şey çekme işte. Çek çek otur çıksın. Rahatsız ediyorum seni. Hani bak kendine tutmuş yok. Ben diyorum bunu istiyorum. Dön bir bana da. Dur çekme yapıyorlar. Tamam.
Clash Royale teması. Gelmiş geçmiş bütün temaların müzikleri burada var. Futbol teması işte benim Private Brawl League teması. Vay be. Kendi takım arkadaşınızın ultisi ne zaman dolacak? İşte ne bileyim ne kadar şeyi kalmış, canı kalmış.
Bu çok güzel.
Sağ sol taraftan görebiliyorsunuz. Yani şuradan, evet. Ne kadar atışı var onu da görebiliyorsunuz. Çok iyi. Lunar. Oğlum bu ne lan? Ağaç gibi bir şey ya. Ayakları olan bir ağaç. Yine Spirit Portal. Portallı bir süper kullanıyor. Tam anlayamadım karakteri. İngilizcem <laughs> yok seni ya. Gerçekten enteresan bir karakter ama. Tam kazanma esnasında Play
Sen burada bulamadım ya.
Neydi?
Again ve Play Again ikiye ayırmış.
Hı?
Bu taraftaki solo devam etmek için, yani takımdan ayrılmak için, bu taraftaki de aynı takımda devam etmek için bir tuş.
Video çekiyor.
Çıkış yapmadan solo devam edebiliyorsunuz bu ekrandan. Bu neymiş? Yeni haritalar. Yeni haritalar tasarlayabilirsin ve oyunda görebilir, diğer oyuncular oylayabilir galiba bunu. Ve harita tasarlama yeri. Şuradan sağ alt köşeden de haritanı tasarlayabiliyorsun. Enteresan. Ve Speed Drops vay. Şu kutunun içerisinden enerji içeceği düşsün kırınca.
Ben var orta.
Bu kutunun içerisinden de bunlar düşsün falan filan ve kırılma efekti falan olsun diyor.
Allah var. Of, bitmedi şu video.
Yükleme ekranını ben seçebiliyorum yani. Bak mesela.
Ne orijinal video.
Yani bence çok gereksiz bir şey bu. Yani ne gerek var abi? Yani temaya göre zaten bunu Brawl Stars Supercell ayarlıyor. Yeni ranklar 36'dan itibaren ranklar bu şekilde olsun diyor. Evet. Biliyorsunuz ki 35'te bitiyor ve bir karakteri 2500 kupaya kadar çıkartabilenler var ya. Onlar için, bizler için değil tabii ki, zaten zor. 1250, 1300, 1350, 1400, 1450 kupalar buralar yani. Bırak da rankı yani böyle rengarenk olsun yani bence. Zombi 1 150 taşa satılıyor falan. Yani olabilir Zombi 1. Güzel kostüm yani, gerçekten güzel. Dünya sıralamasındaki ilk 10 kişiye böyle zombi bir verilsin falan filan diyor ücretsiz olarak. Tabii dünya sıralamasında ilk 10'a girmek çok zor da. Ve yeni bir jeton gelmiş. Yıldız jetonunun yanında şey bak, başka bir şey var. 696'ya satılıyor şurada. O ne işe yarıyor lan, onu da bari söyleseydin ya. Bileydik ya. Aa, level level Shelly'nin silahının rengi, şekli falan filan değişiyor. Şekli değişmiyor da kromatik hale kadar gelebiliyor 10 level'da. Bak bak 9. ve 10. level'da çizikler falan filan var yüzünde. New logo. Yeni logo böyle olsun.
Of.
Daha yeni değişmişti aslında logo. Böyle sevimli bir logo olmuştu Brawl Stars'ın logosu.
Biz ne açık?
Biraz daha agresif ve hayalet şeklinde. Flare Fighter. Yine dövüşçü kromatik bir karakter. Ateş topu atan bir karaktermiş. Güzel. Yani ateş topu, ateşle ilgili pek bir şey yok ya. Galiba oyunda ateş atan bir karakter var mı? Varsa yorumlara mutlaka yazın. Aklıma gelmedi. Sound. Diyor ki sound efektleri, Brawler Voice ve müzik. Müziği kısabiliyorsun. Brawler'ın seslerini, yani karakter seslerini arttırıp oyundaki kutu kırma. Mesela sağ, yani hani anladınız mı? Onun gibi efektleri de değiştirebiliyorsun falan diyor. Ve Gift Box hediye kutusu. Bu kutunun içerisinden Super Fun Emz, Sugar Rush Sandy, Mask Spike, Lunar Sprout ve El Atomico falan filan çıkıyor diyor. 70 taşa satılan, 70 taşa bir şey <laughs> satılmıyor normalde doğru dürüst de. Güzel bir kutu gibi. Ve bu kutu şeyde verilsin diyor. Ücretsiz olarak 70. seviyede verilsin diyor. Evet. Mantıklı. Bu sefer oturdu yani, güzel. Bu arkadaşımız da buradan direkt chatten mi konuşabiliyoruz? Aynen, chatten konuşabiliyoruz direkt o ekranda. 15 büyük kutu. Crow'la 500 tane süper kullanınca 5 tane mega kutu. 500 tane süper. Crow'la bir maçta 2 tane kullansan 250-300 maç, hatta 400 maç oynaman lazım Crow'la. Arkadaşlar videolarımız bu kadardı.
Ya da gerçekten çok güzel bir video.
Gerçekten.
Kendinize bakın. Sağlıkla bakın. Görüşürüz.